Selam. Antin kuntin komplarla kazanma serime <laughs> hoş geldiniz. <laughs> Şimdi yeni sezon biliyorsunuz, herkes Fatih, Vizyoner, böyle değişik ya da Karagül tarzı şeyler çıktıkları için ben de böyle önüme ne gelirse ya da oyun başta bana ne atarsa onunla çıkmaya özen gösteriyorum diyeyim. Hani biraz da oyunu öğrenmek amacıyla. Deney attı şansa. Yani böyle ne attı? Urgot attı. Hatta çok öyle de Urgot'u ikiledim. Tamam, şu an kaybediyorum ama en azından ilk dörde girdim ya. Bu raddeye kadar gelmemin sebebi oynadığım deneydi. Deney oynuyordum işte, Urgot'u üçledim. Karagül'ü koydum. Büyücü, ezici ve vizyoner tabii ki daha iyi şekilde oynanabilirdi büyük ihtimalle. Ama şu an elimizdeki bu değişik kompla en azından ilk dörde bir şekilde girebildim. Böyle deneysel şeylerle. Ne gelmiş? Hileli dükkan geldi. Yeni çağ ve canlı mutasyon. Zaten deneyler oynarken de deneyler geldiği için direkt bunu aldım. Ekonomiyi yönetemedim. Yeri geldiğinde çok aradım. Güzel. Mundo da ikilendi. Bir ara gerçekten bütün hepsini yeniyordum ama şu an herkes 9 oldu ya da bir şeyleri 2'yip 3'lediği için artık kaybetme safhasına geldim. Ama olsun. Gene de böyle değişik komplarla en azından ilk 4'e girebilmek beni mutlu etti. Mesela bu Herkül'ü yenersem 3. olurum ama komp o kadar dengesiz ki bazen yeniyor, bazen yeniliyor. Biraz da Urgot'un aslında dayanma gücüne bağlı. Çünkü Urgot dayandığı müddetçe Sion da güzel bir yere atladıktan sonra bence ben bunu yendim. Bence yenmeliyim. Silko Silko. İlk 3. Çok iyi. İlk 3'e girdim. Hiç 1 ve 2'de gözüm yok. Zaten olabileceğimi de hiçbir şekilde. Hani Vlad o kadar geçtim ki Vlad'ı üçlerdim. Olsun. İlk 3'e girdim. Şu an evet çok düşüğüm. Hatta topu topu 10 maç oldu veya olmadı. Sadece ikisinde kaybettim. Diğer hepsinde 1 veya 2 olamadım ama 3 ve 4 garantiydi. Farklı komplarla da en azından böyle kazanmak güzeldi. Ama mesela bunu hiç daha önce görmüşüm. Biçim değiştirici mesela güzel. Karagül zaten tipik.
Başkasını yargılayan kendini mahkum eder.
Bakalım. Yani bunları alsam artık.
Elimdeki tek şey bu dünya.
Şöyle bir şey yapabilir miyiz? Yapabiliriz. Burada neyi kapıyor? Büyücüyü kapıyor. Zyra'nın gücü değişse ne olur? Bir şey olmaz bence. Hatta sana da dikenliği versek. Nunu çok değil. Elias gerçekten çok güçlü. Sana bunu versek. Güzel. Tamam. Kötünün iyisi. Ama büyük ihtimalle bu maç eğleneceğim zaten. Mundo da dörtleyemeyeceğime göre Cassiopeia'ya gerek yok. Bir tane daha Nunu gelseydi belki üçleyebilirdim ama Bunu yenmemin imkanı yok ya. Yok. Olsun. GG. En azından mi? Ah. Yoksa inandırmayın ya. Yok yok. En azından farklı komplarla da güzel bir şekilde yükselebiliyorum.